Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Grafik problemlerinde son testi, zaten iki test vardı. İki testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi grafik problemlerinde ilk sorumuzla çözümlerimize başlayalım. Diyor ki ilk soruda bize orijinal Koleji'nin yurt içinde altı, yurt dışında da üç olmak üzere toplam dokuz tane okulu bulunmaktadır. Ve her birinin ne yapmış? Yurt içindeki okulların öğrenci sayıları anladığım kadarıyla. Burada da yurt dışında bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet aynen öğrenci sayılarının aralarındaki dağılımını vermiş. Okulların öğrenci mevcutlarının dilimleri gösterilmiş. A, B okullarının toplam mevcudu K okulunun mevcuduna eşittir. Böylece iki daire grafiğini birbirine bağlamış aslında. A ve B okulları toplamda sol tarafta, şimdi sol taraftaki her bir dereceyi x diye kabul etsek. Mesela burada yetmiş beş x öğrenci var. İşte burada da otuz üç x öğrenci var. O zaman sol tarafta yüz sekiz x öğrenci var. Bu yüz sekiz x öğrenci sağ tarafta e, A ve B okullarının toplamı K okuluna eşitse yüz yirmi y'ye eşit olsun. Buna da yüz yirmi y diyelim. Şimdi ne yapalım? İki tarafı da dörde hatta sekize bölsek, sekize bölemiyoruz. dörde kaça bölelim? on ikiye bölsek oluyor galiba. on iki çarpı dokuz. Evet oldu. on ikiye bölsek e, kaç yapıyor? dokuz x yapıyor. Sağ taraftakini on ikiye bölersek on y yapıyor. Demek ki sol taraftaki x on k iken sağ taraftaki y de nedir arkadaşlar? dokuz k'dır. Bu eşitliğin sağlanması için. Şimdi o zaman teker teker her bir x on k ise işte o zaman burası altı yüz k'dır. İşte burası üç yüz kırk k'dır. Burası iki yüz kırk k'dır. F'ye umarım F'lik bir durum gelmez. F'yi şu an hesaplamak istemedim. Sağ tarafta da her bir Y dokuz K'ya tekabül ediyorsa burada doksan derece varsa burası seksen bir K'dır. Şimdi yüz yirmi seksen bir daha kaç yapar? Pardon, yüz yirmi doksan daha derece olarak kaç yapar? iki yüz on. Buraya da yüz elli derece kaldı. O zaman her bir derecede dokuz K ise yüz elli dokuz ile çarparsak yüz, bin üç yüz elli K. yüz otuz beş K diyelim biz ona. yüz otuz beş K'ya tekabül edecek. Buna göre yüz otuz beş K sağ taraftaki neye denk geliyor diyor. O zaman ben yetmiş beş ile altmış toplarsam yüz otuz beşi görürüm. O zaman A ile C doğru cevabımızdır. Bu da arkadaşlar ilk sorumuzun çözümüydü. Oy burun kaşındı. Şimdi geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci soruda bize ne diyor? Bakalım bir iki tane şekil vermiş. Daire grafiği. Fatih şekil birdeki daire grafiğini boyadıktan sonra boyalı yüzleri çakışan iki yarım daire olacak şekilde A B doğrusu boyunca katlıyor. Bu A B doğrusu anladığım kadarıyla. Peki bakalım. Ve çakışan dilimlerin rengi tabloda verilen bilgilere göre değişiyor. Şimdi şunu şuradan şöyle yaptığınız zaman ne oldu? Burası otuz otuz oldu. Yani burası otuz derece. Şimdi burası şuradan yaparsanız burası kaç yapacak? kırk yapacak. Değil mi? Aynen. Burası mor. Burası yeşil.
Şimdi o zaman burası da otuz. Burası da kırk. Şimdi vatandaş bizden ne istiyor? Şekil birde yeşil dilim sarı ve mavi dilimlerin çakışması oluşmuştur. Buna göre şekil birde mavi renkli dilim en az kaç derecedir? Mavi nasıl oluş? Mavi nasıl? He, kırmızıyla maviyi birleştirince de mor oluyor. Ee, sarıyla maviyi birleştirince de mor oluyor. Pardon, yeşil oluyor. O zaman morla yeşiller nerede? Bakın morlar ve yeşiller burada. O zaman toplam burası kaç derece arkadaşlar? kırk, seksen, altmış daha yüz kırk derece değil mi? Ama biz bunu böyle yaptığımız için, karıştığı için biz bunu ikiye bölelim. O zaman en az mavi kaç derecelik bir dilim olsun? yetmiş derecelik bir dilim olsun ki bizim ifademiz kurtulsun. Yani bunlar tam eşit olmasa da şuradaki mesela şu dilim yetmiş derece olursa mesela ne yapabilir? Bizim ifademiz ya da şuradaki mi ifade? Şuradaki ifadeye sıçramayalım. Şu ifade bizim için yeterli zannedersem. Demek ki mavi yetmiş derecelik bir daire dilimi olursa biz ne yapabiliriz? Bu boyamayı gerçekleştirebiliriz. Yani pratikten yapmaya çalıştım. Mavi, yeşil ve morla yani maviyi kullanarak yeşil ve mor oluşturuyorum. Mor ve yeşilin oluştuğu bölge toplam yüz kırk derece. Ama biz bunu böyle katladığımız için yüz kırk derece. O zaman onu ikiye böleceğiz. O zaman yetmiş derecelik bir daire dilimi bizim için yeterlidir en az. Tamam. Geldik üçüncü sorumuza, sağ taraftayız şimdi. Sağ tarafta bir dolar grafiği verilmiş ve ne yapmış? Buraya bir trend çekmiş. bir doların Türk lirası karşılığı olan dolar T L kurunun gece on ikiden itibaren gün içindeki fiyatının zamana göre değişimi şekilde gösterilmiş. Ekonomist şekil birdeki grafiğin belli saatlerde uç noktadan geçen bir doğru grafiği şu şekilde bir trend çizgisi çekmiş. Teknik analizin gün içerisinde dolar kurunun grafiğin bu doğrunun üzerine çıkamayacağını tahmin ediyor. O zaman böyle bir tane doğru çekiyor. Trend doğrusu oluyor bizim için grafiklerde. Ee, oraya değecek, geri gelecek. Yavuz Bey'in tahmine göre saat dokuzda dolar T L kuru en fazla kaç lira olabilir? O zaman tam o çizginin üzerine denk gelsin bence. Nerede? Saat dokuzda. O zaman ben bu çizgiyi biraz uzatayım. Şuradan tutalım. Şöyle yapalım. Şöyle uzattık. Saat dokuzda da burası olsun. Burası saat dokuz. Peki. O zaman şunu şuradan tamamlayalım. Bizden tam şu nokta istiyor. Yani aslında şu noktanın ordinatını istiyor. Dolar en çok kaç lira olabilir diyor ya. Şimdi oradan bir hesap yapmaya çalışalım. Şimdi dört ile altı arası burası iki saat. O zaman iki birim diye bakalım. altı ile dokuz arası burası üç birim. E burası da iki birim. Şuradaki üçgeni kullanarak galiba bir benzerlik güzel yakışır bize. Buradan iki, buradan beş. Benzerlik oranı iki bölü beş. O zaman bunun buna oranı da kaç yapacak? iki bölü beş yapacak. Şimdi burası on sekiz virgül altıdan on sekiz virgül beş çıkarırsa sıfır virgül bir yapar. Buraya da K diyelim. O zaman benzerliğimizi yapıyoruz. sıfır virgül birin sıfır virgül bir artı K'ya oranı ikinin beş oranı eşittir. İçler dışlar yaparsak sıfır virgül iki artı iki K sıfır virgül beş yapacak. iki K o zaman buradan bunu bu tarafa atarsak sıfır virgül üç, ikiye bölersek sıfır virgül on beş. O zaman bir K sıfır virgül on beşmiş. Yani şurası sıfır virgül on beş. Buradan sıfır virgül on beş düşersek on sekiz virgül otuz beş olur. Doların maksimum görebileceği değer. on sekiz otuz beş var mı? Var. Yani bu da kaçıncı sorumuz? üç mü? Evet maşallah. Üçüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bir yatırımcı parasını dairesel grafikte gösterilen oranlarda altın, döviz ve borsada değerlendiriyor. yüz elli, yüz yirmi daha iki yüz yetmiş yapar. üç yüz altmıştan da iki yüz yetmiş çıkartırsanız doksan derece mi yaptı? O zaman burası da kaç yaptı? doksan derece yaptı. Yatırımcı altından yüzde otuz zarar, dövizden yüzde kırk kar ve borsadan da yüzde on zarar ederek toplamda iki bin yüz lira kar yapıyor. Şimdi doksan, yüz yirmi, yüz elli bunlar kendi yatırımcının paralarının dağılımı, sepetin dağılımı. O zaman mesela hepsi otuzun katı olsa buraya üç x desek, buraya dört x desek, üç x, otuza bir x dedim. O zaman burası beş x'tir. O zaman altından yüzde otuz zarar yapıyor. Yani üç x'in yüzde otuz zararsa üç bölü onu zarardır. O zaman bu eksi yazacak haneye. Bu kadar zararda. Dövizden yüzde kırk kar yapıyor. Artı döviz ne kadar? beş x. beş x'ten de yüzde kırk. Yani dört bölü on artı sağlıyor. Artı sonra borsadan da yüzde on zarar yapıyor. Eksiymiş pardon. <laughs> dört x'ten de ne yapacak arkadaşlar? yüzde on zarar yapacak. Yani bunun bir bölü onu zarar yaptı. İşte buradan bize karşımıza ne gelmesi lazım? Şurayı bir sileyim bir. Buradan karşımıza ne gelecek arkadaşlar? iki bin yüz lira gelecek. Hesaplayalım bakalım. Eksi dokuz x artı yirmi x eksi dört x bölü on iki bin yüz yaptı. Buradan ne yapar? yedi x bölü on iki bin yüz ise x o zaman üç yüzden üç bin yaptı. Demek ki üç x üç bin liraya tekabül ediyor. Parasının kaç lirasını altında değerlendirmiştir diye düşünecek olursak üç x'ini yani dokuz bin lirasını diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım gençler. Şöyle bir ortalasak mı? He, tamam. Şimdi geldik beşinci sorumuza. beşinci soruda bize diyor ki yukarı grafikte bir öğrencinin harçlığından biriktirmeye başladığı paranın günlere göre değişimi. Yani biriktirilen para artıyor gün gün. Şimdi buradaki oranı yakalamaya çalışalım. Nasıl yakalayalım? Mesela bunu bilmiyoruz. Şöyle yapabiliriz aslında. Şimdi mesela burası üç, burası iki, burası dört, burası altı. Şimdi buradaki aynı şekilde buralarda ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Mesela nasıl söyleyelim? Burası kaç olsun arkadaşlar? üç x olsun. Ne yapmaya çalışıyorum biliyor musun? Hani üç x bölü üç x yapsın. O zaman bunun buna oranı da x yapacağına göre burası beş x'tir.
Bunun bunun oranı x yapacağına göre burası kaç yaptı? üç, beş, dokuz. Burası dokuz x'tir. Burası kaç yaptı? Şurası toplam. Sonuçta oranlıyoruz ya, karşı bölü komşu yapıyoruz. Oran eşit. Burası toplam kaç yaptı? on beş mi yaptı? O zaman burası da on beş x'tir diyebiliriz ve böylece ne yaptık? Şuradaki biriktirilen paraları söylemiş olduk. Yani şu günde şu kadar, şurada üç x biriktirdi. Toplam burada beş x'se o zaman şurada iki x biriktirdi. Şurada dokuz x burası, o zaman burası dört x biriktirdi. Burası da altı x'tir biriken para miktarı. Peki bakalım. beşinci ve dokuzuncu günler arasında biriktirilen para. beşinci ve dokuzuncu günler arasında biriktirilen para dört x'tir. üçüncü ve beşinci günler arasında biriktirilen paranın dört x iki x'in üç katı değildir. Birinci sorumuz iptal. Birinci öncülümüz iptal. İkincide diyor ki beş ve on beşinci günler arasında biriktirdiği para. Şimdi beş ile on beşinci gün hangisi? Şuradan şuraya kadar. Yani şu kadar. Yani on x. Değil mi? üç ve beşinci günler arasında biriktirdiği para. üç ile beşinci günler. üç ile beşinci günler dediği zaman şurayla şurası. Yani şurayı mı hesaplayacağım? iki x mi diyeceğim? Evet, iki x diyeceğim. on x iki x'in kaç katıdır? beş katıdır. Doğru. O zaman ikinci öncülümüz doğru. üçte ne diyor? dokuz ile on beşinci günler arasında biriktirdiği para. dokuz ile on beşinci günler arasında biriktirdiği para altı x. üç ve dokuzuncu günler arasında biriktirdiği paranın üç ile dokuz. Şuradan şuraya. Yani şuradan şuraya. Şurası. Şurası altı x mi yaptı? Evet, altı x. Biriktirdiği para eşittir. Biz de öbür tarafta da altı x, burada da altı x. O zaman bu doğru. Doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü. Geldik altıya. Şimdi ürün miktarı kalem, şeker, silgi, peçete yukarıdaki grafikte bir merkezi sınava girecek öğrencilere dağıtılmak üzere alınmak alınmış ürün miktarları verilmiştir. Yalnız bunları vermemiş. Grafikteki ürün miktarının gösterildiği eksen eşit bölmelere ayrılmıştır. Yani atıyorum mesela burası K, burası iki K, burası üç K, burası dört K, burası da beş K. Yani kalemden beş K almışlar. Şekerden üç K, silgiden iki K, peçeteden de dört K. Sonra ne diyor? Bu ürünler her pakette iki kalem, üç şeker, bir silgi, iki tane de peçete. iki kalem olacak. Sonra üç şeker olacak. Her pakette bir silgi olacak. iki peçete olacak. Şekilde paketleniyor. Paketlendikten sonra kalan ürün sayısının sekiz yüz kırk olduğu söyleniyor. Başlangıçtaki alınmış şeker sayısı nedir demiş. Ama ne diyor? Şekildeki ürünlerden herhangi biri bitene kadar paketlendikten sonra. O zaman hepsini bitireceğiz biz. Yani hangisi biter? Şimdi şöyle yapalım. iki K kalem harcamış olalım. üç K şeker, bir K silgi, iki K peçete harcadık. Tamam mı? Biz bu kadar paket yaptık.
Kalemden daha yapabiliriz. iki buçuk katı kadar daha paket yapabiliriz. Şeker üç K'ydı. Oo, şeker bitti. Demek ki biz buradan iki K harcadık. O zaman buradan iki K çıkarınca burada üç K artacak. Silgi K kadar harcadık. O zaman burada K artacak. Peçetede iki K harcadık. O zaman burada da iki K kalacak. dört K'ydı. iki K harcadık. iki K kaldı. üç K, beş K, altı K. Toplam altı K ürün arttı. Doğru mu? Bu da sekiz yüz kırka eşit. O zaman K nedir? yüz kırktır. Peki başlangıçta alınmış şeker sayısı nedir? üç K'dır. Yani üç ile çarparsanız dört yüz yirmi cevabı bizim doğru cevabımızdır. Bu da altın sorumuzun çözümüdür. Geldik sağ tarafa son iki sorumuza yedi ve sekiz. Şimdi ne vermiş? Bir sütun grafiği vermiş, bir de dairesel grafik vermiş. Bunlarla ilgili soru soruyor. Şekilde belli ağırlıkta verilen A B C cinsi üç farklı şeftali elde edilen şeftali suyu miktarları. Şekilde ise şeftali suyu elde edildikten sonra kalan kısımların ağırlıklarının dairesel grafiği verilmiş. Sol tarafta üç tane şeftaliden elde edilen şeftali suyu miktarları ve daha sonra değil mi, belli aralıkta verilen A B C cinsi üç farklı şekildeki şeftali suyu miktarları. Şekilde ise şeftali suyu çıkarıldıktan sonra kalan kısım, yani kalan kısma ne diyoruz biz? Posa mı diyoruz? Şimdi o zaman nasıl yapalım? yüz yirmi, seksen, iki yüz, burası da yüz altmış yaptı. Yani kırkı referans alacak olursak burası iki x. Burada iki x posa kaldı. Burada kırkı referans alırsak üç x posa kaldı. Burada da dört x posa kaldı. Tamam. Bizim bu elde ettiğimizde meyve suları, yani demek ki üç x artı yetmiş iki A portakalının toplam ağırlığı. B'ninkisi dört x artı otuz altı, C'ninkisi de iki x artı yüz sekiz diye konuşabiliriz. Başlangıçta A ve cinsinden olan şeftalinin ağırlıkları eşit olduğuna göre A ve C'nin ağırlıkları eşitmiş. Yani diyelim ki üç x artı yetmiş iki eşittir iki x artı yüz sekiz. O zaman bunu buraya atalım, bunu da buraya atalım. X eşittir otuz altı yaptı dedik. Buna göre B cinsi şeftaliden ağırlığın yüzde kaçı kadar şeftali suyu elde edilmiştir? X otuz altı. B'ye X'e otuz altı dedikten sonra X'e otuz altı verirsek şu miktar bizim toplam şeftalimizin ağırlığı. Yani ne yaptı? dört tane otuz altı, yüz kırk dört. Bir otuz altı daha yüz seksen gram yaptı. Demek ki B portakalı yüz seksen gram ve biz buradan otuz altı gram ne elde ediyoruz? Meyve suyu elde ediyoruz. Yani otuz altı bölü yüz seksen ne yapacaktır arkadaşlar? bir bölü beş mi yapacaktır? bir bölü beş yapacaktır. Demek ki yüzde yirmi oranında ne yaparız biz içerisinden? Portakal suyu elde ederiz. Anlaştık. Hadi bakalım, geldik dersimizin ve testimizin de son sorusuna. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, bunları da ne vermiş? Altının gram fiyatının pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günlerindeki değişim çizgi grafiğiyle gösterilmiştir.
Şekil ikide daire grafiğinde ise altının pazartesi salı mavi. Şimdi pazartesi salı mavi. Sonra salı çarşamba kırmızı. Burası kırmızı. Çarşamba perşembe sarı. Perşembe cuma turuncu. Hmm. Ne verilmiş? Gram fiyatının artış ve azalış miktarlarının oranları gösterilmiştir. Oranları gösterilmiştir. Sağ tarafta. Değil mi? Peki. O zaman kırk, iki yüz, üç yüz, bu da altmış yaptı. Yani yirmiyi referans alacak olursak bu iki x, bu üç x, bu beş x, bu da sekiz x yapar. Gördüğünüz gibi hep böyle bir referans almaya çalışıyorum. Tamam mı? Şimdi biz iki yüz elli ikideydik. iki yüz elli ikide mavi üç x arttık. Artı üç x. Sonra çarşamba günü neydi çarşamba günü? Ee, salı çarşamba. Salı çarşamba kırmızı. Burada çarşamba. Bu kırmızı yazacağımıza çarşamba yazmışız. Çarşamba günü ne yapmışız? Azalmışız. iki x azalmışız. Sonra sarı beş x artmışız. Sonra turuncunun olduğunda da sekiz x azalmışız. O zaman ne olmuş bakalım bir. Burası sekiz x. sekiz x'i götürdü. Elimizde eksi iki x kaldı. Yani iki yüz elli ikiden iki yüz kırk altıya düştüğüne göre demek ki bu iki x neye tekabül ediyor? altıya. X neye tekabül ediyor? üçe. Demek ki her bir x üç liraymış aslında. O her bir değişim üç liraymış diyebiliriz. A B C'nin toplamı nedir demiş. Teker teker bulmaya çalışalım. iki yüz elli iki M neydi? Mavi üç x artacaktı. dokuz arttırdık. Bunu dokuz arttırırsanız iki yüz altmış bir yapar. Sonra C A neydi? A burasıydı. Burası hangisiydi? iki x azaldıydı. Yani altı azalacak. altı azalttıksa iki yüz elli beş yaptı. Sonra sarıda beş x artacak. beş kere üç on beş artacak. Bunun üstüne on beş eklerseniz iki yüz yetmiş yapar. Zaten A B C'nin toplamını istiyor. O da kaç yapıyor? altı yüz, yedi yüz seksen altı yapıyor. Doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Ve böylece grafik problemlerini ikinci testinde çözmüş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.